Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre. Arkadaşlar özür dilerim, bu videoyu daha önce atmamıştım. Galiba aklıma gelmedi. Bugün sizlerle muhabbet kuşu eğitimi videosuyla devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bak, ben bu kuşu nasıl ettiğimi göstereyim ilk önce. Elim böyle kafesin üzerinde gezdirdim. Tabii şu an biraz korkuyor. Ondan sonra böyle içine soktum. Parmağımla oynuyordu. Bak gördüğünüz gibi bak şu an oynuyor. Böyle parmağımla oynuyordu benim. Elim ondan sonra böyle beklettim. Onunla konuştum sıralı kelimelerle işte. Cici kuş, aşkım, paşa. Böyle konuştum. Ve böyle eğittim ben bu kuşu. Ondan sonra elim kafesin içine soktum. Böyle bekledim. Biraz bekledim. Elime böyle merakla baktı. Ondan sonra ben buna yine konuşmaya başladım. İşte cici kuş, aşkım, paşam, can kuşum. Ondan sonra böyle elinizi uzatın. Ayaklarını sevin. Karnını sevin. Tabi biraz korkacaktır. Şu şekilde sevin. Şöyle kavrayıverin. Ve işte bu kadar arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayınız.